Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Fark ettiğiniz gibi Türkçe konuşuyorum. Çünkü Türkiye'deyiz artık. Türkiye'de yaşayacağız. Evet. Şu geçsin.
Another round.
Evet arkadaşlar, Brawl Stars'ı ben e, sildim ve yeniden yükledim. Çünkü hem böyle takılıyordu nedense, hem de e, sıkıcı gelmeye başlamıştı. Hiç oynamıyordum. iki bin yirmi birde mi ne bırakmıştım yani artık. Onun için sildim ve yeniden yükledim. Hatta göstereyim. Şu anlık on beş tane karakterim var. üç gün önce yüklemiştim Brawl Stars yeniden. Şöyle göstereyim. Şansıma da iki tane gizemli karakter çıktı. Bir Tara, bir de Sprout. Ee, Nita'yı falan yavaş yavaş kasmaya başlıyoruz arkadaşlar. Şu an tatildeyiz. Onun için rahat rahat kasabilirim kupaları. Şöyle. E, şimdi bakalım görevler ne var. Hemen bakalım. Ee, on beş arkadaşlar. Robot avı var arkadaşlar. bin jeton. on beş tane savaş kazanacağım. Bastım. Barley olmaz. Ay, yanlış elimdeydim. Ee, bakalım. Gözüm kapalı seçelim bakalım. Şimdi kapattım gözümü. Yavaş yavaş şöyle. Seçtim şey. O Shelly çıktı. İyi. O da rütbe sekizdeyiz. Bence kasmalıyız bunu. Ee, arkadaşlar bu arada ben e, eski videolarıma bakmıştım bir ara. Orada ben gözüm kapalı Brawl Stars oynamışım ve bir kere birinci olmuşum. Yani eğlenceli gibi bir şey. Eğer bu video büyük bir beğeni gelirse onu çekmeye karar veriyorum. Ee, şimdi başlayabiliriz. Lütfen kanalıma abone olup beğen beğenmeyi unutmayın. Oynuyoruz. Arkadaşlar yorumlardan nasıl, hangi tür videolar istiyorsanız aşağı yazabilirsiniz. Sevinirim. Şimdi Shelly oynuyoruz. Canım çok az. Öldüm, öleceğim yani. Öldüm. Arkadaşlar bu oyun böyle bir oyun. Ee, şimdi böyle kırmızı bir çarpı gibi bir işaret oluyor. Hatta şurada robot gözüküyor zaten. Ee, onu öldürüp vida kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bir dakika, şu an oynayınca konuşamadığım için arkadaşlar bende öyle bir şey var. Hemen öldükten sonra anlatayım.
Şu an öleceğim. Şu an biz iyi gidiyoruz arkadaşlar. Robot orada arkadaşlar. Onlar onlar alsın. Öldük arkadaşlar. Hemen anlatayım. Ee, yukarı, sol üstte yukarıda e, vidalar gözüküyor. Bu robotları öldürdükten sonra vida çıkıyor ondan. Onu alabiliyoruz. Sonra e, sekize kadar gidiyor bu. sekiz e, rakip ya da bizim takım, yani sekiz tane vida topladığımızda oyunu kazanıyoruz. Hatta şu an onlar önde. Çok kötü bir şey bu. Şu an büyük robot gelecek arkadaşlar. Dikkat etmemiz lazım. Galiba kaybedeceğiz. Çünkü ben konuştuğumda hiçbir şey yapamıyorum. Ölmüyor da ya. Ha, aldık. Ya git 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 git. Şu an altı altıyız arkadaşlar. Şu büyük robot üç tane vida çıkartıyor. Eğer biz alırsak mükemmel bir şey olur. Ama o rakip almaması lazım. Kötü olur yani. Hayır ya, kaybettik. Maalesef. Boşuna uğraşmayalım. Kaybettik. Bunlar da seviniyor ya. Arkadaşlar iyi takım oyuncuları gelmiyor. Onun için böyle kaybediyoruz. Shelly'yi normal kendim seçeceğim. Konuşamadım. Seçelim. Hmm. Çok da karakterim yok onun için. Ne alsam diye düşünüyorum. Bir El Primo'yu almak istiyorum ya. Bayağıdır oynamıyorum. Robot avı mı oynasak? Neyse hadi onu oynayalım. Yürüyemiyorum. Ha. Şu da oynamıyor. <gasps> Olmuş, hayır. Gıcık ya. Arkadaşlar El Primo göstersin gücünü. Hayır hayır.
<gasps> Zıplayamadım. Arkadaşlar eğer bu video güzel bir like gelirse yüzümü göstereceğim. Zaten biliyorsunuz ya şu an karanlık olduğu için. Ama gündüz çekebilirim yani. Robot da orada ya, haksızlık ama. Neyse onlar onu alsın. Şu onlar önde, çok kötü. Şu El Primo var ya, çok gıcık oldum ona, öldüreceğim. Hayır öleceğim. Yok ölmeyeceğim. Ha tamam. Şunu öldür şunu. Dur çekil. Ha tamam. Hayır hayır onlar aldı onlar. Hepsini zıplat dedim ama. Şu an biz öndeyiz arkadaşlar. Yukarıda gördüğünüz gibi zaten gözüküyor. Güzel yani. Oyun eğlenceli gelmeye başladı. Böyle yeniden yükledim. Birazcık pişman oldum. O kadar kastığım karakterlerim vardı. Ama yine böyle de eğlenceli. Tavsiye ederim. Yani oynamayı artık istemiyorsanız. Öldürdük. Şu an biz öndeyiz arkadaşlar. Son bir bile kazanıyoruz. <gasps> Robot geldi. Öleceğim. Hayır gıcık geldi gıcık. <laughs> Olsun zaten bir... Heh, kazandık. Aynen böyle. Evet arkadaşlar. Bir de yıldız oyuncu oldum yani. Evet. Bakalım. Aa Brock'um varmış benim. Yeni fark ediyorum. Hemen oynayalım. Bu son olsun. Güzel bir like beğenisi gelsin. Sonra gözüm kapalı Brawl Stars oynayacağım arkadaşlar. Bir videomda birinci olmuştum yani. Öldürdük onu da. Şu kim? Ölmüyor da ya. Ha öldü. Dur ben niye video almıyorum? Diyemedim. Vida ne ya? Vida. Ha tamam. Bizim takım iyi gidiyor ha.
Öl. Heh, Vida'yı alalım. Anneciğim ben bundan korkuyorum ha. Dur Vida. Heh, tamam. Öldük. Yo, ölmedik ama bu öldürecek. Tamam olsun. Biz şu an üç yüz yani, onlar bizden daha kötü. Abi ya. Ya bu takım ne oluyor ya? Heh, al Vida'yı git. Hayır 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 lütfen. Ya öldük. Al al. Ha tamam. Arkadaşlar bir videoda da Brawl Stars kutu, kutu açılımı yapacağız. Ee, gözü kapalı Brawl Stars videosunda bayağı hemen bir güzel beğeni gelirse onu da çekeceğim. Ama arkadaşlar gelmese maalesef çekmeyeceğim. Çünkü emek veriyoruz o kadar. Heh, aldık bunu da. Tamam ya. Son bir vida kaldı. Bizim takım vallahi iyi. Aferin. <gasps> Öldüm ve video onlara kaldı. Olmaz. Olmaz, hayır. Büyük robot geldi de. Olmaz. Arkadaşlar dediğim gibi bayağıdır video çekemiyorum. Eğer beğeni gelirse kazandık. Eğer bol bol beğeni gelirse abone olmayı da sakın unutmayın. Güzel videolar gelecek yani. Öyle diyeyim. Şu an oynuyor mu konuşuyor mu belli değil ama arkadaşlar. Bakayım kaç dakika olmuş. on bir dakika olmuş. Hadi son kez daha oynayayım. Bunu yine Brock'la oynamayı düşünüyorum. Gözü kapalı Brawl Stars ben de çok çekmek istiyorum. Bakalım arkadaşlar. Nasıl öldü? <laughs> Korktum. Bizim takım durdu nedense. Ben mi gaza geldim tabii ki de. Al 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 al. Aferin çocuğum. Ha bu arada arkadaşlar oda turu da yapabilirim. Hatta ev turu da yapabilirim. Ama bayağı bir on bin like ya da beş bin like gelmesi lazım.
O kadar az istiyorum ki yani arkadaşlar. Tabi aboneme <laughs> karşılık onun için. Bakalım. Kanalımız büyüyecek mi? Göreceğiz. Ona göre hareket edeceğiz. Şu an arkadaşlar mükemmel gidiyoruz. Orada ne oluyor bilmiyorum ama. Tamam arkadaşlar, son yine son bir vida. Onu da aldık mı kazanıyoruz. Ya yürü Nita ya. Neyse bir şey olmaz. Ağlıyorlar maalesef. Rakibimiz ağlıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Birazdan göreceksiniz zaten. Şu ayıyı hiç sevmiyorum. Ama kendimin olursa. Heh, tamam, kazandık arkadaşlar. Evet, hemen şöyle. Bakın arkadaşlar ağlıyorlar, yazık. Bir moral verelim diyeceğim de. Veremem. Arkadaşlar son beş oyun kaldı. Hadi onları da oynayalım. Birazcık kısaltmayı düşünüyorum videoyu oyun için. Şimdi başlıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu oyunda kazandık. Maalesef rakibimiz kaybetti. Hemen bunu geçelim böyle. Ee, son dört oyun kaldı arkadaşlar. Hemen oynayalım biz de. Şöyle. Ah, bu da tamam. Bunu alalım hemen. Bu arada arkadaşlar e, Brawl Stars'ın bu şarkısını bayağı beğendim. <laughs> Sürekli söylüyorum. Bakayım ne. Nita yapalım ya. Evet. Şöyle şimdi yine oynayacağım arkadaşlar. Video çok uzun sürdü. Onun için birazcık kısaltıyorum. Arkadaşlar şimdi son bir vidamız kaldı bizim. Rakip çok kötü. Hemen ölüyorlar zaten. Son bir vidamız, umarım bunu da alırız. Zaten alacağız da. Yüzde bin bir ihtimal var. Gel kardeşim. Benim gibi şey fırlatıyor. <gasps> Hayır hayır. Alamazsın ki. Hayır, izin vermiyorum. Evet. Hayır. <gasps> Onlar kazanmadı. Şaka yapıyorsun. <gasps> Onlar kazandı. Böyle bir saçmalık olmaz.
Şu an ben şok zaten. Neden böyle oldu anlamıyorum. Aa. Bakayım son kaç kaldı? Dört tane mi kalmıştı? Evet arkadaşlar, neyse bunlar da kalsın artık. Ee, eğer videoyu beğendiyseniz beğenirsiniz zaten. Göz kapalı Brawl Stars gelecek arkadaşlar. Onun için mutlaka yani beğenin. Ee, evet arkadaşlar. Başka bir video ile görüşürüz. Bay bay.